Merhabalar sevgili anne babalar. Birçok aile online eğitimden, çocukların elindeki telefonlardan, bilgisayar oyunlarından, sosyal medyadan çok şikayetçi. Sizin evde durumlar nasıl? Sanıyorum hepimizin evlerinde benzer durumlar yaşanıyor. Aslında şu soru çok soruluyor bana. Sosyal medya mı dikkat eksikliğine neden oluyor, yoksa dikkat eksikliği olan çocuklar mı sosyal medyayı daha çok kullanıyor? Aslında ikisi de birbirini çok pekiştiren iki durum sevgili anne babalar. Çok hızlı geçişleri var sosyal medyanın. Bir bakıyoruz bir videoda çok üzüldüğümüz bir şey izliyoruz. Birkaç saniye sonra çok güleceğimiz bir şey çıkıyor. Ve aslında duygu durumumuzda da sürekli değişikliğe neden oluyor. Çocukları çok etkiliyor tabii ki. O paket açan çocuklar ya da işte o üzgün bir takım yaşanan o videolar, bazen o öfkeli çocukları izliyor olmak, bunlar da çocuklarımızın duygu durumunu çok olumsuz yönde etkiliyor. Tabii çok hızlı geçişleri var ve bu hızlı geçişler de bizim tükenmiş olmamıza, yaşamdaki o duygu durumumuzu kontrol edemememize, yani duygusal olarak stabil kalamamamıza ve aynı zamanda da o yaşamdan doyumumuzun düşmesine neden oluyor. Çünkü sosyal medyada düşünsenize sanal bir ortamda sanal duygulara eşlik eden duygularımız var. Duygusal gelişimini de çok olumsuz etkiliyor. Evet, dikkat eksikliğine neden olabiliyor, dikkati dağıtabiliyor. Çünkü çok hızlı geçişleri var. 2 saniyede bir geçişler var ve çocuklar bu geçişlere o kadar hızlı alışıyorlar ki uzun uzun kitap okumaktan, uzun uzun yazılar yazmaktan, uzun uzun puzzle'lar yapmaktan, sohbetler etmekten kaçınır hale geliyorlar. Ve duygusal olarak da o duyguları iniş çıkışları yaşadıkları için sosyal medyayı çok kullanan, bilgisayar oyunlarını çok kullanan, çok fazla video izleyen çocuklarda da duygusal o iniş çıkışları çok fazla görüyoruz. Daha hırçın ve daha öfkeli olduklarını görüyoruz. Beyin nöroplastisite özelliğe sahip bir organ. Yani bir kas. Yani ne kadar yürürsek bacak kaslarımızı geliştiriyoruz. Ne kadar ağırlık kaldırırsak kol kaslarımızı geliştiriyoruz. Beynimizi ne kadar kullanırsak da o kadar geliştiriyoruz. Biliyor musunuz? 3 saatten fazla online ortamda olan çocukların bir süre sonra o kasın gelişmediğini, yani beyindeki o gelişimin yavaşladığını, dolayısıyla daha az öğrendiklerini, dolayısıyla erteleme davranışlarının daha çok görüldüğünü, dolayısıyla bir şeyle uğraşmak istemediklerini, sebat becerilerinin yani sabırlı olmalarının daha çok gerilediğini gözlemliyoruz. Akıl yürütme çok azalıyor.
Neden sonuç ilişkisi kurmuyorlar? Mantıkları çok azalıyor. Dolayısıyla çocuklarınızın zihinsel gelişimine, duygusal gelişimine zarar veriyor. Aynı zamanda sosyal gelişimini de sekteye uğratıyor. Çünkü çocuk elinde bütün gün bir telefonla beraber, onunla beraber yaşamaya başlıyor. Ve dışarıya çıkmak istemiyor. Şu andaki çocuklarda yaşanan en önemli sıkıntılardan biri bu bence sevgili anne babalar. Çıkmak istemiyorlar, evde kalmak istiyorlar, parka gitmek istemiyorlar, arkadaşlarıyla online ortamda görüşüyorlar. Yani sosyalleşmenin bu olduğunu düşünüyorlar. Ama çocuklar için sosyal destek, sosyalleşme hem kişilikleri için çok değerli, hem duygusal gelişimler için çok değerli, hem yine zihinsel gelişimler için çok değerli. Çünkü çocuklar akranlarından da birçok şey öğreniyorlar. Bu yüzden de sosyal medyayı elbette ki çocuklarımızın hayatından çıkartamayız. Ama kısıtlamakta çok fayda var. Çocuklarımızı koruyabilmemiz için sosyal medyadaki o saatleri azaltmak, nelere bakıyor, neler izliyor, belki izlediği şeyleri beraber konuşup aktif hale getirmek, o pasiflikten aktifliğe doğru götürmek çok faydalı olacaktır sevgili anne babalar. Sevgiyle kalın.